Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Cemre ben...
Sürpriz.
Senin ne işin var burada?
Sana son bir şans veriyorum.
Güzel şarkıydı. Şarkı söylemeni özlemişim.
Of, Ceren insan gibi odadan çıkıyor musun? Yoksa ben mi atayım seni her zaman gibi dışarı?
Ne kadar ayıp. Hamile bir kadını dışarıya mı atacaksın? Ne uğruna? Karın uğruna mı?
Ceren defol.
Gözlerim bozuk, farkındayım.
Hamile olmasan kafan mı güzel diyeceğim ama.
Gözlerim bozuk. Çünkü burada ben duruyorken onu seçmenin başka hiçbir açıklaması olamaz. Ama biliyor musun, ben bu geceden sonra senin kör olduğunu da farkındayım. Yani o ikisinin nasıl bakıştığını görmemek için kör olmak lazım.
Eski günlerden özlediğin tek bir şey söyle deseler, onun şarkıları derdim. Onun bana söylediği, bana umut olan şarkılar.
Nedim.
Ben ne yaptım bilmiyorum. Sana bakarken, sen yanımdayken ben ne yaptım bilmiyorum.
Sus.
Ama sen biliyorsun değil mi? Sen bana ne yaptığını çok iyi biliyorsun.
Sus.
Oynuyorsun benimle. Kocana şarkı söyleyip benimle oynuyorsun.
Hadi bana bir daha söyle. Bana nasıl acıdığını söyle. Tekerlekli sandalyenin üstünde ya da ayaklarımın üzerinde dimdik fark etmiyor. Çünkü ben senin karşında hep acınacak haldeyim. Hadi. Acıma bana. Bu kez acıma bana. Bak gözlerimin içine. Kocamı seviyorum de. Hadi Cemre. Hadi. Gözlerimin içine bak. Ona ne kadar aşık olduğunu söyle. Bana onun ne kadar sevdiğini söyle. Hadi. Hadi Cemre, hadi söyle.
Seviyorum. Çok seviyorum. Çok. Kendini küçük düşürmek, aptal yerine koydurmak hoşuna mı gidiyor senin? Ama belki de tek aptal sen değilsin. Belki de sizin bu saçma sapan evliliğinizi altını kurcalamadığım için ben de aptalımdır.
Yeter Ceren, yeter. Dışarı. Dışarı. Şey, Ceren'in midesi bozuk biraz da.
Ablacığım, sahilden mi? Abla, kocam da oradaydı, gördün mü? Görmedim. Boşa panik yapma. Gecenin bu saatinde neden burada olduğumu bile sormadı Cemre sana. Ya. Büyük aşk. Cenk Karaçay. Büyük aşk. Çok büyük.
Çok eğlendik ama değil mi? Çok eğlendik. Aa. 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 Ne oluyor sana ya? Tamam. Eğlendik bitti. Yatacağız, kalkacağız, geçecek sonra. Değil mi?